Oyuncak kreşi.
Ha, duş yapacağım. Hop.
Tamam, hazırsın. Hadi bakalım sen de yıkan.
<laughs> Hey tavşancık, hadi çık artık, sıra bende. Tamam, çıkıyorum. Ah. <laughs> Hop.
Senin de dişlerini fırçalayalım. İyi uykular.
<laughs> Hop, ben dişlerimi fırçalamıştım. Ayşe, bize ne hikaye anlatacaksın?
Bugün size Jet'in maceralarını okuyacağım. Hazırsanız başlıyorum. Jet'in maceraları. Jet kargosunu almış ve ulaştırmak üzere yola çıkmış.
Ha, kargoyu bırakacağım adres işte orası. Ah, merhaba efendim, size bir paket var.
Ha, yaşasın, işte kargom geldi. <laughs> İşte beklediğim pasta mumları geldi. Her şey tamamlandı. Hop.
Oo, masa harika görünüyor. Belli ki bir doğum günü var. Peki kimin?
<laughs> Bu doğum günü pastası annem için. <laughs> Birazdan gelir. Ona sürpriz yapacağım.
Vay, ne kadar iyi düşünmüşsün.
Uh-oh.
Ha! Olamaz. Sen ne yaptın?
Olamaz. Bütün sürprizim benim yüzümden mahvoldu. Of, çok özür dilerim.
Ben şimdi ne yapacağım? Annem birazdan gelir. Her şeyi nasıl yeniden yapacağım? <laughs>
Uh-oh. Lütfen, lütfen ağlama. Ee, şey, ben arkadaşlarımdan birini çağırırım. Onlardan yardım isteyeceğim, olur mu? Her şey yoluna girecek, merak etme.
Yetişebilir miyiz acaba?
Kimi çağıracak acaba?
Jet hemen telsizle bağlantı kurdu.
Ee, Mayday, Mayday, Dizzy, beni duyabiliyor musun?
Dinliyorum Jet.
Ah Dizzy, ben burada bir doğum günü sürprizini mahvettim. Pasta ve diğer malzemeleri hemen alıp gelir misin?
Tamam, hemen yola çıkıyorum.
Ay, harika. Merak etme, geliyorlar.
<laughs> Tamam. Jet'in bulunduğu bölge burası. İşte geldim.
<laughs> Harika. Hadi hazırlıklara hemen başlayalım.
<laughs> Jet, ben pastayı yaparım. Sen bence etrafı toparlamalısın.
Anlaşıldı.
İlk katı hazır.
Ay. Ay, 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 ay. Ay.
Hmm. İşte bitti.
<laughs> Ay, çok güzel. Teşekkür ederim.
Ben geldim.
Sürpriz.
Sürpriz. Ah, <laughs> bu hazırlıklar benim için mi? Evet anneciğim. Çok teşekkür ederim canım kızım. Hemen dilek tutup üflüyorum.
Bravo. Oley.
Bravo.
<laughs> Ah, ucuz atlattık.
Ve hep birlikte partide çok eğlenmişler.
Ay, ay, ay. Ay, doğum günü.
Görüşürüz arkadaşlar.